Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, Asena'nın da tavsiyesiyle e, bir karakter e, oluşturmakla ilgili bir video hazırlamak istedim. E, ben de e, tiyatro oyuncusuyum. sekiz senedir e, amatör bir tiyatro topluluğumuz var. Orada oyunlar çıkardık. Çeşitli oyunlar çıkardık. E, konumuza geçersek e, bir karakter yaratmada e, iki adım vardır aslında. E, birincisi karakterin bir şivesi var mı? E, ikincisi e, bu karakter kimdir? Benim gözlemlediğim kadarıyla. E, ilk önce bu karakter kimdirden başlayalım. E, metinde e, bazı şeyler okursunuz. İşte bu karakter şöyle filan e, bir e, A dört sayfasının yarısı kadar bir e, geçer. Tanıt, bazen metinlerde tanıtır. Ama bunun dışında sizin de e, bir şeyler eklemeniz gerekir. E, bu karakterle hemdem olmak gerekir. Bunu nasıl yaparsınız? E, ilk önce buna benzer e, çevrenizde kişiler olup olmadığını gözlemlemekle başlarsınız. Ondan sonra kafanızda e, ben buna ne ekleyebilirim? E, veya kervan yolda düzülür hesabı oyun, e, oyun esnasında da provalar esnasında da bunun üstüne bir şeyler koyarsınız. Yönetmeniniz de size yardımcı olur e, bununla ilgili. E, çoklu bir süreç aslında bu. E, çok fazla yerden beslenirsiniz. İkincisi, e, mesela diyelim ki bir karakter, e, karakterinizin bir şivesi var. E, diyelim ki Karadeniz şivesi olsun. E, tabii bazı şeyler buna yardımcı olur. Mesela siz e, daha önden bazı şeyleri yapabilmeniz gerekir. Mesela ben iki buçuk sene e, Samsun'da kaldığım için e, bu şiveye daha çok hakimim. E, bu zaten e, kast e, e, seçimlerinde daha belli olur. E, ama onun da üstüne koymanız gerekir. O da şu şekilde olur. Çok sevdiğiniz etrafınızda veya sevmenize de gerek yok ama sevseniz daha iyi. E, kişilerin, bu, bu şiveye sahip olan gerçek kişilerin, e, oynamayan yani gerçekten bu şiveye sahip olan kişilerin e, videolarını izleyebilirsiniz bununla ilgili olarak. E, bu size oldukça yardımcı olur. E, bunun dışında e, sürekli buna maruz kaldığınız zaman zaten e, şiveden ve o e, oranın insanlarını görerek o karakterle ilgili kafanızda bir fikir olur. E, üçüncü bir boyut, bir karakter yaratmak e, aslında bu kadar kolayca diyelim e, çerçevelenebilir ama bence e, bir tiyatro oyuncusunun en önemli hasletlerinden, özelliklerinden bir tanesi de şu olmalı e, ki bu da şu. E, bence iyi bir tiyatro oyuncusu, çünkü e, en nihayetinde bir tiyatro oyuncusu bir edebi eseri canlandıran adamdır, canlandıran insandır, yani kadındır.
Dolayısıyla bir edebi eseri canlandırmak için sizin bayağı bir e, hayatla ilgili e, görmüş geçirmişliğe, bilgeliğe sahip olmanız gerekir. Çünkü o edebiyat eserleri kolay yazılan şeyler değil. Dolayısıyla bence bir tiyatro oyuncusu entelektüel bir e, geçmişe sahip olmalı. Bunun için ne yapılabilir? İşte e, edebiyatla uğraşabilirsiniz, farklı alanlarla uğraşabilirsiniz, bilimle uğraşabilirsiniz. Ee, önemli değil. Yani bir müzik dinlemelisiniz, bir müzik aleti çalmanız e, sizin için e, çok el verir, güzel bir şey olur. Çünkü en nihayetinde sahne sanatlarında aslında bir yeteneğinizi sahneye çıkıp ya ben de şunu yapıyorum. E, tabii bunu egzajere ederek söylüyorum, karikatür olarak söylüyorum ama en nihayetinde bunu yapıyoruz. Yani e, bir anlamda çok basit gibi görünen ama aslında o kadar da basit olmayan bir şey. Çünkü çalıştıkça hep daha iyisini yapabileceğinizi e, fark ediyorsunuz. E, kısaca böyle düşünüyorum. E, bir karakter yaratmakla ilgili e, bunları söyleyebilirim. E, sizden gelen sorular olursa da bunları e, cevaplamak isterim. E, benim de bir YouTube kanalım var. Sanırım Asena da <laughs> oraya bir e, benim şiirlerimden bir tanesini okuyup e, yollayacak. E, buna benzer videolar çekeceğiz inşallah. E, daha çok edebiyatla da ilgili e, çekmeyi düşünüyorum. E, size e, iyi günler diliyorum.